YasarÜniversitesi Kütüphane ve Bilgi Merkezi bin iki yüz metrekarelik üç katlı modern binasında en son teknolojiyle donatılmış olup kullanıcılarının eğitim, öğretim ve araştırma ihtiyaçlarını karşılamak, ulusal ve uluslararası ölçekte bilgi birikimi, kullanımı ve transferine destek olmak amacıyla her türlü bilimsel materyali sağlamakta, düzenlemekte ve hizmete sunmaktadır. Ansiklopediler, sözlükler, indeksler gibi danışma kaynaklarının yanı sıra elli dokuz bin yüz yedi basılı kitap, otuz dokuz basılı dergi, doksan adet veri tabanından gelen sekiz yüz altmış dört bin elli dört e-kitap, yetmiş altı bin yedi yüz altı başlıkta e-dergi aboneliği, iki bin altı yüz elli bir D V D C D materyal kullanıcıların hizmetindedir. Öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz ve araştırmacılarımız, abone olunan veri tabanları aracılığıyla ihtiyaç duydukları akademik ve güncel bilgiye hem kampüs ortamında hem de kampüs dışında uzaktan erişme imkanı bulmaktadır. beş yüz adet kullanıcı oturma kapasiteli alanında otuz iki adet masaüstü bilgisayar yer almakta ve elli adet dizüstü bilgisayar ödünç verilmektedir. Kullanıcıların grup olarak ders çalışmalarına imkan verecek şekilde üç adet grup çalışma ve bir adet engelli çalışma odası mevcuttur. R F I D kütüphane teknolojisiyle donatılan kütüphanemizde anlık kitap sayımı, kitap ve belgelerin kolayca takip edilmesi, yerleştirilmesi, bulunması, self-check cihazıyla otomatik ödünç iade işlemlerinin gerçekleştirilmesi konusunda hızlı, güvenli ve tutarlı hizmet sunulmaktadır. Kitap ödünç alıp verme işlemlerinde virüs ve enfeksiyon bulaşını engellemek amacıyla kitap sterilizasyon cihazı da mevcuttur. Kütüphane ve Bilgi Merkezi, YasarÜniversitesi öğrencilerine ve tüm personeline tam donanımlı binasında son teknolojiyle hizmet vermektedir.